Tefer 3 Inter Miami mücadelesinin ikinci yarısındayız. Skor şu an 6-1. Inter Miami farkı azaltmaya çalışıyor. Başarılı olamıyorlar maalesef şu an, şu dakikalar. Tefer üçlüler iyice rahatladı skorun verdiği rahatlıkla birlikte ayağa paslarla çıkmak istiyorlar. Şu an bireysele dönmüş durumdalar. Inter Miami. Hakem Nail Hoca taş diyor. Ben öyle gördüm diyor. Miami'li oyunculara. Ayağa paslarla çıkmak istiyor Inter Miami oyunculara. Skor 6-1. Kaleci Mertcan kale vuruşunu kullanacak. Bıraktı Efe'ye. Efe. Kemal'den Volkan'a uzun bir top. Ters top. Ters toplar başarılı. Efe, Ali, Volkan. Volkan'dan bir uzun top daha. O da başarılı ama maalesef boyu yetmedi. Inter Miami'liler tacı kullanacak. Teferiç önde basmaya devam ediyor. Bir top kaybı daha Volkan. Çok zor anlar yaşattı bugün Inter Miami'ye. Inter Miami attı gidiyor. Omuz omuz omuza mı dedi. Nail Hoca'nın Inter Miami'lere karşı verdi faulü. Skor 6-1. Inter Miami'li oyuncular farkı azaltmaya çalışıyor. Kısa pasta başlattılar oyunu. Önde baskıya devam ediyor Teferiç takımı. Ayağa pas yapmak istiyor Inter Miami'liler. Topu ayaklarında tutmak istiyorlar. Bir top kaybı daha yaptılar Harun. Yine sorumluluk aldı defans bölgesinde. Top dağıtıyor. Volkan. Burak Beyazkurt'un bugünkü favorisi ve maçın adamı olarak.
Volkan Kemal'den başka kimse pas vermiyor.
Harun verdi pasını Kemal'den Volkan'a. Volkan çok güzel bir pas. Harun, Kemal 7 oldu. Kefer 3-7, Inter Miami 1.
Şayet olası bir durum yaşanmazsa Teferrüç yarı finale çıkıp Işıklı City'nin rakibi olacak. Inter Miami yine defans bölgesinde ayağa paslarla çıkmaya çalışıyor ve top kaybı yapmaya devam ediyorlar. Efe. Efe bir vuruş yine defanstan döndü. Volkan. Volkan nazire yapıyor Ali'ye. Ali'den Volkan'a tekrar. Top dağıtmaya devam ediyor. Kemal, Volkan çok güzel paslaşmalar. Efe. Ondan Harun kaleyi görürse tehlike yaratır. Harun güzel sıyrıldı. Güzel bir pas. Kemal. Ondan Efe'ye. Efe'den ters top. Volkan. Az farklı dışarı çıkıyor. BURSALİG turnuvasında Teferrüc'ün 7-1 üstünlüğü var. Inter Miami tehlikeli geliyor. Kaleyi görürse tehlike yaratır. Ali arkadaşına, rakibine izin vermiyor. Hakem de faulü veriyor. Teferrüç lehine. Teferrüç hiç dinlenmeden oyunu başlatıyor Kemal. Ters topu görebilir mi? Ayağı paslarla birbirlerine yakınla oynayarak rahat bir futbol sergiliyorlar. Ali ayak dışı pası Efe'ye gelmiyor. Inter Miami yine ayağı paslarla defans bölgesinde ayağı paslarla çıkmak istiyor. Teferrüç'ün önde baskısı devam ediyor. Yine top kaybı yapıyorlar. Inter Miami bu sefer aldı. Yine ama top kaybı geldi. Miami'liler yine aldı. Yine kaybettiler. Yine rakibine hediye ettiler. Çok güzel bir sıyrılış oradan Harun'dan. Teferrüc'ün 10 numarasından. 3 kişiye ekarte ediyor. Volkan orta sahadan vurmayı sever. Buradan kaleyi de almamız lazım. Çünkü onun hızına yetişemiyoruz. Bir vuruş çok az farkla dışarı çıkıyor.
Biri Halil abi aldı. Ben de ne bileyim.
Efe hem defansta hem ileride. Şahin Harun'a. Kaleci Mertcan. Ali. Ali uzun bir pasla Harun'u buluşturuyor. Volkan ta defans hattına kadar gelip top dağıtmaya devam ediyor. Ali defanstan beke geçti. Bir pas.
Başarılı olamayınca Inter Miami tehlikeli geliyor. Kaleyi görürse tehlike yaratır. Ali karşılıyor rakibini birebir de. Kaleyi görmekte zorlanıyor Inter Miami'li oyuncular. Şu an tehlikeli geldiler. Bir vuruş kaleci Mertcan'dan, bir vuruş daha. Az farklı dışarı çıkıyor. Kaleci Mertcan için kolay bir top. Kemal birebir de tekniğini kullandı. İki kişinin arasından sıyrılamadı. Inter Miami tekrar aldığı topla çıkmak istiyor. Bir vuruş Mertcan'ın çok güzel bir kurtarışı. Mertcan bu dakikalar sıkıntı yaşıyor. Inter Miami'nin topu direkten dönüyor. Bir şut daha az farklı dışarıda. Inter Miami'liler kullandı korneri. Kaleyi görürse tehlike yaratır. Bir vuruş defanstan dönüyor. Efe bu dakikalar defans hattına yerleşmiş durumda. Inter Miami şu an yerleşmiş durumda. Bir vuruş Mertcan'dan dönüyor. Harun ayağı pasta Şahin'e. Şahin görürse tehlike yaratır. Volkan'a çok güzel bir pas. Volkan top direkten döndü. Volkan'ın şutu top direkten dönüyor. Inter Miami'liler aldıkları topta başarılı olamadı. Hakem faulü verdi. Kaleci Mertcan tehlikeyi sezdi ve araya girdi. Inter Miami'de kaldı top yine. Defans bölgesinde yine ayağa toplar yapmak istiyor Efe. Boy avantajını kullandı. Bıraktı Harun'a. Harun araya giremedi. Kaptırdı. Hasan. Hasan çok değişik şekilde top kaybetti. Volkan birebir de etkili. Volkan verdi pasını Şahin. Az farkla dışarıda. Inter Miami hızlı başladı. Efe kesti topu. Şimdi Şahin'e. Şahin oyunda diyor top. Bıraktı Volkan'a. Volkan kaleyi görürse tehlike yaratır. Harun'a. Ondan Volkan'a. Ayağından çıkarttı Kemal. Şahin. Efe ayağa paslar yapıyor. Teferüşlü oyuncular. Volkan vurursa tehlike yaratır ama top kaybı yaptı. Hatasını telafi etmek istiyor. 3'e 1 yakaladı Inter Miami'liler. Birebir oynuyor. Çekti topu şimdi. Kaleyi görürse tehlike. Kaleci Mertcan. Mertcan çok iyi çıkarttı. Efe çok akıllıca bıraktı. Boy avantajını kullanarak topu aldı. Bıraktı Harun'a. Harun çok teknik, çok klas. Maestro İlkay Gündoğan.
Uzun bir top. Şahin'in o topu tutması imkansız gibi bir şey. Inter Miami ayağa paslarla çıkmak istiyor. Görürse kaleyi tehlike yaratır. Kaleci Mertcan. Bir vuruş daha yine kaleci Mertcan. Kalesinde devleşiyor. Gollere izin vermiyor. Inter Miami'nin oyuna ortak olmasına bile izin vermiyor. Kaleci Mertcan. Bir şut daha yandan top dışarı gidiyor. Teferüç Efe ile bıraktı Ali'ye. Çıkmak istiyor. Harun. Harun'dan derin bir pas Kemal'e. Fiziğini birebir de çok iyi kullandı. Bir çalım, ikinci çalım. Top kaybı mı olacak ve top kaybı yaptı. Efe çok güzel araya girdi. Ali. Ali birebir de etkili. Ali süratini kullandı, hızlandı. Şahin verirse pası 8 olabilir. Bu pas başarılı değil. Şahin içeriği dolduracak şimdi Volkan'a. Volkan bir kafa pası. Inter Miami 2'ye 2 yakaladılar. Volkan'ın ayağına gelen bir darbe. Inter Miami'liler başladı. Bir vuruş. Kaleci Mertcan sektirmiyor topu. Teferüç ayağa paslarla çıkmaya devam ediyor. Hızını kullanmak istedi Ali. Olmadı. Volkan bakarsa kaleye tehlike yaratır. Volkan vurdu Mertcan. Mertcan bugün kritik kurtarışlarına bir yenisini daha ekliyor. Top Inter Miami oyuncularında kalıyor. Bu dakikalar Teferüç'ün top kayıplarını görüyoruz. Ama defansta da aynı zamanda sertliklerini görüyoruz. Birebir etkili Efe aldı. Şahin'le oynarsa Şahin'den Harun. Harun vurur mu? Vurmadı. Bıraktı Efe'ye. Ayağa paslar yapmak istiyor. Efe vurdu. Kaleciden döndü. Şahin bırakmak istedi. Inter Miami oyuncuları araya girdi. Çok güzel bir pas Inter Miami oyuncuları. 4'e 1 hatta yakaladılar ama Ali'yi geçemediler. Volkan. Volkan'dan Şahin'e. Efe. Efe hem defansta hem ileride. Her yerde Volkan baktı kaleye. Bir şut. Kaleci son anda bu yaptığı kurtarışta da sakatlanıyor.
Teferüç korneri kullanacak Volkan. Kafayı vuramadı. Top dışarı çıkıyor. Out'u Inter Miami oyuncuları kullanacak. İlyas uzun top kullanacak. Oraya giremedi. Top tekrar Teferüç'te. Volkan verdi pasını. Kemal. Ayağa pas. Başarılı değil. Kaleci Ali sektirdi. Tehlike yaratabilirdi. Şahin. Şahin'e yapılan hareket faul diyor hakem. Inter Miami oyuncuları ayağa paslarla tekrar çıkıyor. Teferüçler şu dakikalar basmıyorlar. Tekrar geliyor Inter Miami oyuncuları. Bir şut yine kaleci Mertcan. Çok değişik şekilde top dışarı gidiyor. Maçta Teferüç'ün 6-1'lik üstünlüğü devam ediyor. Volkan çok güzel bir şut daha. Bu sefer kalecide. Inter Miami çıkıyor. Bir şut. Şut karışımı bir pas oldu o. Fakat başarılı olamadı. 6-1 mi 7-1 mi? 6-1 Teferüç'ün üstünlüğüyle devam ediyor. 7-1. Bir düzeltme yapıyoruz. 7-1 Teferüç'ün üstünlüğüyle devam ediyor. Ayağa paslarla Teferüç tekrar çıkıyor. Kemal Volkan'a. Volkan'dan Kemal Harun. Harun'dan Kemal. Ondan Volkan'a. Ayağa paslar devam ediyor Teferüç takımında. Volkan bir top kaybı. Inter Miami oyuncuları 2-2 yakaladı. 1-1 oynayacak Ali. Ali kaçırdı. 7-2 oldu.
Siz atıyorsunuz oğlum.
Teferüç pası çıkamadı. Tekrar baktı kaleye. Çok farklı şekilde top dışarı çıkıyor. 7-2 Teferüç'ün üstünlüğüyle devam ediyor maç. Bu top kaybı yapması tehlike yaratırdı. Volkan bıraktı Ali'ye. Ali'den uzun bir top. Şahin'e. Şahin göz kontrolü başarılı olamadı. Eren girdi araya. Efe. Efe çevre kontrolünü yaptı. Pası rakibine çarpmasına rağmen Ali'de kaldı. Ali'den Volkan'a. Volkan Kemal'e. Kemal tek top Efe'ye. Kaleci sektirmedi. Efe de golünü atamadı. 7-2. Ali. Ali topa bastı. Ondan Volkan'a. Volkan nazire yapıyor topla. Kemal bıraktı Ali'ye. Ali'den bir orta. Volkan çok farklı şekilde dışarı çıkıyor. Mezarlığa <laughs> doğru giden top. Inter Miami uzun toplarla çıkmak istiyor. Lakin yine başarılı olamıyor.
Bravo Murat abi. İyisin.
Inter Miami önde baskıyla Teferücü çıkartmadı oradan. Volkan. Volkan'dan Şahin. Şahin'den Mertcan. Ayağa toplar yapıyor Teferüç takımı. Ali. Ali'den Kemal'e. Kemal'den Volkan'a. 3'e 2 yakaladı Teferüç takımı. Şahin. 4'e 2 oldu. 4'e 3. Volkan. Volkan çekmek istedi. Kornel'e gidiyor top. Maçta Teferüc'ün 7-2'lik skor üstünlüğü devam ediyor. Kemal araya girmek istedi. Giremedi. Birebir oynayacak Inter Miami oyuncuları derken Ali araya girdi. O da nazire yapıyor. Bugün sahanın iyilerinden bir tanesi. Efe ondan Kemal'e. Kemal vurdu, defanstan sekti. Korner. Top kornere gidiyor.
Lan şerefsiz!
Korner atışını kullandı Şahin. Volkan'a olmadı.
Hakem out noktasını gösterdi. İlyas nereye? Taca. 7-2 Teferüc'ün skor üstünlüğü devam ediyor hala. Bu skor Teferüc'ü yarı finale ve Işıklı'nın rakibi yapar. Işıklı City rakibini bekliyor. Çok değişik bir şekilde top kaybetti Volkan. Şu an oyuncular bir tık maçtan kopmuş durumda. Kaleci Mertcan'ın bakışları arasıyla top out'a gidiyor. Teferüç Kemal'le çıkıyor. Yerden pas Harun. Bıraktı Kemal'e. Kemal birebir de teknik. Çok iyi şekilde geçti. Çok da güzel bitirdi. 8-2. 8-2. Miami oyuncuları santra noktasından başlayacak. Direkt kaleye düşünecek gibi duruyor. Bir vuruş kaleci Mertcan. Mertcan'dan Ali. Ali. Volkan'a. Volkan'dan attı, üstünden geçti. Başarılı olamadı. Miami oyuncuları geliyor. Ayağa paslar yapmak istiyor Teferüçler. Bu dakikalar maçı çok önemsemiyorlar. Ali. Bir vuruş. 8-3 oldu.
Nasıl gol yiyorsun ya?
Santradan gelir mi tam?
Santradan gol bekliyor Işıklı City oyuncuları. <laughs> Bir vuruş. Çok az farklı dışarıda. Kaleci sakatlandı yine. Volkan'ın her çektiği şutta kalecinin bugün sakatlandığını gördük. Direkt kaleye. Kemal yapacak ortayı. İçeride Şahin, Efe, Volkan. Bir orta, bir gol daha. Evet.
Işıklara neler yapar bu takım bilmiyorum.
Ve bu skorla hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Maç skoru Teferüç 9, Inter Miami 2.
Ha? Aynen.